Başkanım, Yalçın Bulut'un sevgilisinin evinin krokisi. En zayıf olduğu yer burası.
Niye Çetin?
Erkek iki yerden yumuşak çıkar başkanım. Birincisi hamamdan.
Kes lan! Niye limanda değil de operasyonu burada yapıyoruz? He? Taktik stratejik çözümlemeni yap bakalım Çeto.
Başkanım, limanda Polat Alemdar'ın adamları tarafından pusuya düşürülüp kayıp verme ihtimalimiz var. Oysa bu komprador uşağının bir zayıf yeri var. Burada kendisini çapraz ateşe almamız halinde kesin sonuç alacağımıza inanıyorum.
Ben de sana inanayım mı Çetin? Bilmiyorum.
Niye başkanım? Lider benimle ilgili bir şey mi söyledi size?
Söyledi Çetin. Çetin'i anası tarlada doğurdu. Ot geldi ot gidecek dedi. Oğlum lider niye seninle ilgili bir şey söylesin? Sen onun muhatabı mısın?
Sen öyle diyorsan öyledir başkanım.
Planı uygulayabiliriz Çeto. Ekibini hazırla.
Emredersin başkanım. Bu eylemden sonra televizyona çıkar mıyız başkanım?
Ne televizyonu Çeto?
Başkanım yıllar oldu anamı görmeyeli.
O zaman söyle anan çıksın televizyona Çeto. O dulların katıldığı, Küçük Burcu ve Özentisi dedikodu programlarına çıksın. Oğlum daha çıktı. Akıbetini merak ediyorum. Oğlum sana sesleniyorum Çeto. Devletin kucağı benim kucağım gibidir. Çeto kurban olayım eve dön.
Aynen böyle söyler başkanım. Yemin ediyorum çok duygulandım.
Lanet olsun benim içimdeki bu insan sevgisine, senin içindeki bu ana sevgisine. Dul karı çocuğu. Çık lan dışarı. Yürü git. Televizyona çıkacakmış. Allah Allah.